Bu çok özel günümde beni yalnız bırakmadığınız için öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dostlarım, bildiğiniz gibi uzun bir süredir AK Parti Malatya Milletvekilliği aday adaylığıyla ilgili Malatya, Ankara ve İstanbul'da çeşitli istişareler yapmaktaydım. Tüm bu istişarelerin neticesinde Malatya Milletvekili aday adayı olmaya karar vermiş bulunmaktayım. Öncelikle bu kararımın başta şahsım, ailem ve partim olmak üzere memleketim, ülkem ve insanlık için hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Boğaziçi Üniversitesi'nde okurken 1,5 yıl kadar MÜSİAD Genel Merkezi'nde Genç MÜSİAD'da görev aldım. Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü'nde çeşitli görevler üstlendim. Arkadaşlarımla 2004 yılında Malatyalı Üniversite Öğrencileri Derneği yani MİNÖD'ü kurduk. Dernekteki 3 yıllık kurucu başkanlık sürem boyunca Sanat Edebiyat Dergisi çıkartmaktan ihtiyaç sahibi öğrencilere özel kurs düzenlemeye, sosyal yardım faaliyetlerinden akademik, kültürel ve sportif faaliyetlere kadar Malatyalı üniversite öğrencilerine dönük çok sayıda çalışmalar yürüttük. Bu vesileyle başta İstanbul olmak üzere Türkiye'deki Malatyalı çok sayıda STK, iş adamı, sanatçı, sporcu, siyasetçi ve bürokrat ile birlikte Malatya'ya dair çalışmalar yapma fırsatı buldum. Malatyaspor'a destek için MÜNÖD bünyesinde Üniversiteli Kaplanları Unicup'ı kurduk. Malatyaspor'a hep destek, tam destek dedik. Malatyalı İş Adamları Derneği birlikte yürüttüğümüz 2 yıllık projeyle Malatya'nın 2023 vizyonunu ortaya koyduk. Malatya'yı altyapı, üst yapı, sağlık, eğitim, kültür ve turizm başta olmak üzere tüm başlıklarda masaya yatırdık ve yaklaşık 1000 sayfalık bir rapor hazırlayarak bu raporu tüm ilgililerle paylaştık. MİAD'ın öncülüğünde içinde bulunduğum bir ekiple birlikte Malatya Eğitim Bursu platformunu kurduk. Platform çatısı altında her yıl yaklaşık 1000 Malatyalı üniversite öğrencisine burs vermekteyiz. Yaklaşık 3 yıldır onursal başkanlığını yürüttüğüm Malatya Gönüllü Kalem Derneği aracılığıyla köy okullarında okuyan dezavantajlı çocuklara yardımlar götürüyoruz. 100'den fazla köy okuluna 100 binden fazla kırtasiye malzemesi, kitap, kıyafet gibi ürünler ulaştırdık, ulaştırmaya devam ediyoruz. Yine son 3 yıldır 800 binden fazla üyesiyle Türkiye'nin en büyük konfederasyonu ve STK'sı olan Memur Sen'de bir Malatyalı olarak gururla hizmet ediyoruz.
Memur Sen Genel Başkan Danışmanı, Dış İlişkiler Koordinatörü, Memur Sen Akademisi Genel Koordinatörü ve bir sürede Memur Sen Genel Koordinatörü olarak en üst düzeyde hizmet ettik, etmeye devam ediyoruz. Memur Sen çatısı altında Türkiye'nin kronikleşmiş birçok sorununun çözümüne katkı veriyoruz. Memur Sen Konfederasyonu'nu Uluslararası Çalışma Örgütü, Avrupa Karma İstişare Komitesi, Avrupa Sendikalar Konfederasyonu, Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu başta olmak üzere birçok uluslararası platformda temsil ediyorum. Kıymetli hemşehrilerim, Türkiye'ye döndüğümüzde İstanbul AK Parti Teşkilatı'nda ve Seçim Koordinasyon Merkezi'nde çeşitli görevler aldık. Birkaç ay öncesine kadar AK Parti Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcısı ve Dış İlişkiler Başkanlığı görevlerini yürüttük. Dış İlişkiler Başkanlığımız döneminde dünyanın birçok ülkesine ya bizzat gittik ya da heyetler gönderdik. Dünyanın dört bir yanından heyetleri genel merkezde kabul ettik. Partimizi ulusal ve uluslararası arenada temsil ettik. Partimizin verdiği güçle proaktif bir dış politika çizgisi izledik. Balkanlarda, Kuzey Afrika'da, Orta Doğu'da, Avrupa'da, Uzak Asya'da ve Amerika'da partimizin gençlik kollarını oldukça etkin bir konuma getirdik. Son yerel seçimde 33 ülkeden 65 siyasi partinin üst düzey yöneticisini Türkiye'ye getirerek 8 farklı şehirde bir hafta süren programlar yaptık. Cumhurbaşkanlığı seçiminde 50'den fazla ülkeden 120'den fazla siyasi partinin üst düzey yöneticisini İstanbul, Kocaeli ve Ankara merkezli programlarla ağırladık. Heyetimizi Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere çok sayıda bakanımız ve partimizin üst düzey yöneticisiyle bir araya getirdik. Hamdolsun yaklaşık 3 yıl boyunca AK Parti bayrağını uluslararası camiada coşkulu ve etkin bir biçimde dalgalandırdık. Dostlarım, İnsan hakları, demokrasi, evrensel ilkeler ve standartlar bakımından AK Parti'nin dünyanın kökleşmiş, uzun geçmişi bulunan siyasi partilerden eksik hiçbir yanı yoktur. Bu yönüyle AK Partili olmaktan büyük bir onur duyuyorum. AK Parti hükümetleri kendinden önceki hükümetlerin yaptıklarından kat ve kat fazlasını yaparak halkın büyük teveccühüne mazhar olmuştur. AK Parti benim çocukluğumdan beri hayalini kurduğum Türkiye'yi inşa eden partidir. AK Parti vatandaşlarımızın Türkiye Cumhuriyeti pasaportunu onurla ve gururla taşımalarına imkan ve fırsat sağlamış partidir. AK Parti vesayete, darbeciliğe, insanlık dışı zulümlere hayır diyenlerin partisidir. O nedenle ben de onurla ve gururla AK Partiliyim diyorum. O nedenle hem İstanbul'da hem genel merkezde AK Parti'ye hizmet etmekten şeref duydum, duymaya devam ediyorum.
Eğer nasip olursa milletvekili sıfatıyla AK Parti sıralarında oturmaktan, AK Parti ideolojisine ve bu vesileyle hemşehrilerime, memleketime hizmet etmekten büyük bir onur, gurur ve şeref duyacağım. Aziz hemşehrilerim, Malatya benim sevdam. Görüyorum ki Malatya sadece benim değil, hepimizin sevdası. O nedenle sloganımız ortak sevdamız Malatya. Malatya sevdalısı olarak bugüne kadar Malatya'dan hiç kopmadık. Malatya'sız tek bir gün dahi geçirmedik. Milletvekili olarak ülkemize hizmet edeceksek bunun yeri Malatya olmalıydı. Başka türlü düşünemezdim. Çünkü her zamanki gibi önceliğimiz Malatya'ydı. Değerli dostlarım, yeni Türkiye'nin vizyonu artık bölgesel ya da ulusal değildir. Yeni Türkiye'nin vizyonu artık küreseldir. Türkiye küresel bir oyuncu olmuştur. Türkiye IMF'ten borç dilenen, memuruna maaş ödeyemeyen, ortalama 1,5 yılda bir hükümet değiştiren bir noktadan IMF'e borç veren, dünyanın dört bir yanındaki mazlum ve mağdurlara el uzatan, dünyanın herhangi bir yerindeki soruna doğrudan müdahil olan, siyasi ve ekonomik istikrarı sağlamış bir ülkedir. Bir yıl sonrasını dahi göremeyen bir ülkeden 2023 ve 2071 vizyonlarını ortaya koyan bir Türkiye'ye ulaştık. Hamdolsun, şükürler olsun. Malatya vizyonunu Türkiye'nin vizyonuna uygun olarak revize etmemiz gerekiyor. Malatya Türkiye'nin minyatürüdür. Malatya hem doğudur hem batıdır. Sosyal, kültürel, ekonomik ve siyasi yönüyle doğu ile batının sentezidir. Malatya bir ekoldür. İki cumhurbaşkanı çıkartmayı başarmış tek şehirdir. Türkiye'ye yön veren sayısız ilim ve bilim adamı, manevi lider, siyasi lider, sanatçı, sporcu ve iş adamı çıkartmıştır. Siyasi bir akım ya Malatya'da başlamıştır ya da Malatya'nın rüzgarını arkasına almıştır. Böylesine önemli bir şehirdir Malatya. Malatya artık yeniden Türkiye sahnesinde güçlü bir şekilde yer almalıdır. Tarımı, sanayisi, ticareti, ekonomisi, eğitimi, turizmi, kültürü ve insan kaynağıyla Malatya yeniden Türkiye'nin büyük oyuncusu olmalıdır. Malatya'ya yakışan budur. Saygıdeğer hemşehrilerim, kıymetli basın mensupları, çok değerli dostlarım. Görev aldığımız takdirde her şeyden önce Malatya'yı hemşehrilerimizin bizden beklentisine uygun olarak çok güçlü bir şekilde temsil edeceğiz. Malatya'yı dünyanın dört bir yanına taşıyacağız. Malatya'yı dünyada bilinen marka bir şehir haline getireceğiz. Büyükşehir Belediye Başkanımızla, İlçe belediye başkanlarımızla, il ve ilçe teşkilatlarımızla, STK'larımızla ve yereldeki bürokratlarımızla el ele, omuz omuza vereceğiz. İstanbul, Ankara ve yurt dışında yaşamış ve oradaki hemşehrilerimizle yoğun mesai yapmış ve yapmaya devam eden birisi olarak Malatya dışındaki Malatyalılarla da bir ve beraber olacağız. Kısacası Malatya içinde ve Malatya dışında kenetleneceğiz. Tüm gücümüzü ve enerjimizi hep birlikte Malatya için seferber edeceğiz. Göreceksiniz, kazanan Malatya olacak. Milletvekili olmamız halinde elbette her meseleyle yakından ilgileneceğiz. Ancak iki özel parantez açacağız. Birincisi kayısı, ikincisi Yeni Malatyaspor. Biliyoruz ki ikisi de arzu ettiğimiz yerde değil. Kayısı üreticisi ve esnafı kadar kayısıya, Yeni Malatyaspor yöneticileri kadar Yeni Malatyaspor'a vakit ayıracağız, ayırmak zorundayız. İkisini de olması gereken noktaya taşımak için yoğun bir gayret içerisinde olacağız. Partimizin siyasi ve ekonomik hedeflerinin yanı sıra yeni dönemde 3 temel hedefi bulunmaktadır. Yeni anayasa, çözüm süreci ve paralel yapıyla mücadele. Bu hedeflere ulaşmak için bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da büyük çaba göstereceğiz. Uzun yıllardır Türkiye için ter akıtan birisi olarak milletvekili olmamız durumunda Türkiye'nin 2023 ve 2071 hedefleri için canla başla çalışacağız. Çünkü biz enerjimizin, heyecanımızın ve dinamizmimizin zirvesindeyiz. Saygıdeğer hemşehrilerim, biz Battal Gazi ve Yeşilyurt'u bildiğimiz kadar Brüksel ve Cenevre'yi biliriz. Pütürge ve Doğan Yol'u bildiğimiz kadar Oslo ve Stockholm'u biliriz. Doğanşehir ve Darende'yi bildiğimiz kadar Roma ve Varşova'yı biliriz. Hekimhan ve Yazıhan'ı bildiğimiz kadar Bakü ve Kahire'yi, Arguvan ve Arapgir'i bildiğimiz kadar Paris ve Üsküp'ü, Kuluncak ve Kale'yi bildiğimiz kadar Lefkoşa ve Saraybosna'yı, Akçadağ'ı bildiğimiz kadar Viyana'yı biliriz. Kısacası Malatya'yı ve Türkiye'yi de biliriz, dünyayı da biliriz. Doğu'yu da biliriz, Batı'yı da biliriz. Değerli dava arkadaşlarım, partimizden aday adaylığını açıklamış ve açıklayacak olan tüm hemşehrilerimi rakibim olarak değil, dava arkadaşlarım olarak görüyorum. Hepimiz hizmet için yola çıkıyoruz. Hepimiz AK Parti amblemi altında kampanya yürüteceğiz. Hepimiz Malatya'mıza ve AK Parti'mize katkı sunacağız. 7 Nisan'da kim listede olur bilmiyorum. Ancak Malatya'nın ve AK Parti'nin listenin başında olacağını, kazananın Malatya, AK Parti ve Türkiye olacağını çok iyi biliyorum.
Bizler büyük bir davanın, kutlu bir yürüyüşün neferleriyiz. Bizim yolculuğumuz bugün başlamadı. Bizim yolculuğumuz ne 7 Nisan'da biter ne de 7 Haziran'da. Bizim yolculuğumuz yeni Türkiye'nin, yeniden büyük Türkiye'nin ve yeni bir dünya hayalinin yolculuğudur. Bizim yolculuğumuz Gazze ve Mescid-i Aksa'yı işgalden, Doğu Türkistan'ı zulümden kurtarmanın yolculuğudur. Bizim yolculuğumuz Arakan'ı kan gölü olmaktan çıkartmanın, Mısır'da Mursi'ye özgürlüğün, Suriye'de inim inim inleyen canların hayat hakkı bulmasının yolculuğudur. Yeryüzünde haksızlık bitmedikçe, zulüm ateşi sönmedikçe bu yolculuk Allah'ın izniyle bitmeyecektir. Dostlarım, giremediğin gönül senin değildir. Gönül yalnız gönül vermekle alınır. Gönül istiyorsan önce gönlünü vereceksin. İşte böyle diyor yiğitler yiğidi Hazreti Ali. Bizler de gönüllere girmeye talibiz. Biliyoruz gönüllere girmek ancak gönül vermekle olur. Gönül istiyoruz, bunun için gönlümüzü ortaya koyuyoruz. Onun için buradayız. Rabbim bizleri utandırmasın. Rabbim bizlere ve partimizin tüm aday adaylarına hayırlı hizmetler yapmayı nasip etsin diyorum. Almış olduğum bu kararın tekrar önce şahsım, ailem, partim, dostlarım ve hemşehrilerim, sonra da milletimiz, ülkemiz, devletimiz ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize derin saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Basın bülteni varmış, onu alalım mı?
Gerek yok ya, bakan çözer. Bakan basın bülteni.